Anam kaçıyor.
Lan beyit atıyor.
Bela. Pistol Yeager'dan saklanamazsınız.
Abi.
Sage'de sıra.
Onlar almıyorsa bile
Hadi.
Abi yayını açtın mı?
sen işini ciddiye alacaksın.
Yayını açmadım, kayıt aldım. YouTube atarım.
Kayıt mı alıyor?
Şimdi yarım saat 10 dakika için yayına girmiyor.
Sage'de sıra.
Şunu atayım bari ya, elimde kaldı bombot.
Abi.
Vallahi sen atarsan senin olsun. Senin olur ha bu el.
Ben buradan açacağım.
Ama
O kadar gitmez.
Gözcü yerleştiriliyor.
Ben onları var ya ultiyle öldüreceğim onları ben ya.
Hadi göreyim.
Dur sen. Yunus birazdan duvar al. Şeyde Aybüke sen de E'ni açacaksın, tamam mı?
Tamam.
Orada da bırakacağız ya bu <laughs> motoru.
Ben de smoke atayım.
Videolar kurgu değildir ha.
Duman indi.
Dur ben küre toplayayım, küre.
Gel gel. Yunus abi.
Sage'de sıra.
Evet.
Sage'de.
Vallahi buradalar.
<laughs> Yunus abi gel.
Bakışıyorum adamlar.
Dur.
Bakmıyor bana bu. Salak mı bu?
<laughs>
Hareketleri kısıtlandı.
Kızım şimdi niye atıyorsun?
Üçü yerde.
Öbür nerede?
Bir düşman kaldı.
Ha burada, bura gelmiş o, gel. Ha burada.
Nerede?
Burada abi.
Geçemiyoruz mu?
Bura dur
Adam beyni
B tutuyor
öldürme.
tutmaya gitmiş.
canım o.
Öldürmesene bir, öldürme, bekle, öldürme.
Tamam.
Bekle şu küre yok küreyi alacağım.
Ne yapacak diye bakacak.
O hepsine ulti atacak.
He.
Sonra kurgu değil de
<laughs>
Aldım, başka nerede var küre? İki tane var. Başka yok herhalde.
Abi sen niye adamın götüne bakıyorsun?
<laughs> ayağına bak.
Tamam öldür.
<laughs> Benim de mi öyle duruyor abi? Bir bak bakayım.
Vur Yunus abi.
Benimki de öyle duruyor mu?
Her şeyi ben mi yapacağım?
Helal.
O be. Yunus senin bak benim işte bir tane vurmasan 5 5
Efendim.
Birbirinizle haberleşmeyi ihmal etmeyin.
5'ti. Ya ama
Abi FF verdiler.
Saldıranlar kazandı.
Ulan
Oha.
FF verdiler.
ama olmaz.
Mesajıma cevap verdiler.